Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kargo hazırlığı yaptım. Bunların öncelikle paylaşımını yapacağım. Hani bugün çok fazlası gitmiyor. <laughs> Birçoğu da elimde çiçek bekleyen arkadaşlar var. Mecbur artık bekleteceğim, yerim yok ama yani biliyorum kargo bedeliniz var. Hani ayrı ayrı parça parça olmasın diye yeni gelen çiçekleri inanın ben de bekliyorum. Aglonema siparişi vermiştim, eksik gelmişti. Hani çok çok köklü olmadığı için ellerinde, o yüzden onları bekliyorum. Böyle artık gidenleri şöyle ayırdım. Kargo hazırlığı yaptım. Bunları inşallah göndereceğim. Şöyle şuradan arkadaşlar başlayalım. Şöyle Emine Hanım'a gidecek inşallah. Şöyle 3 çeşit aglonema almak istedi. Şöyle bakın, hepsi çok güzel türler. Bu şekilde kırmızı yapraklı, yeşil çilli, beyazlı. Bu da yeni gelenlerden. Bu da çok güzel, çok beğendiğim bir tür. Böyle bunları inşallah göndereceğim. Emine Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar şöyle Ali Yücel'e gidecek. Şöyle bir tane aglonema istedi. Şöyle bunu inşallah göndereceğim. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsünler. Burada da arkadaşlar Gülseren ablacığıma gidecek inşallah. Ordu Fatsa'ya gidecek. Şöyle iki tane begonyası var. Şöyle özel türlerden. Bu şekilde. Bunu da dün akşam paylaşmıştım gece. Yani şu anda elimde arkadaşlar iki tane <laughs> kaldı. Onları da göstereyim. Kalmadı. Şöyle bir tane de mücevher orkidesi var. Bunlar inşallah gidecek. Gülseren ablacığım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle elimde kalanlar arkadaşlar. Şöyle bakın 100 TL'lik. Son bir adet kaldı. Bakalım kime nasip olacak. Son bir tane arkadaşlar. Bu da pahalı türlerden. İnanın aglonemalar çok pahalı. Bir de şu var. Şu köklü. Onu da söyleyeyim. Şunu çelik olarak yanına ektim. Bu çelik, şu köklü arkadaşlar. İnşallah o da tutar. Böyle 50 TL. Bu şekilde. Bu ikisi son kalanlardan, yenilerden. Yaprağı bu şekilde. Akşam çok net belli olmuyordu. Bakın.
Böyle bu şekilde arkadaşlar. Burada da Meryem Hanım'ın siparişleri var. Şöyle bakın bu ben bunu herhalde bir 3 ay falan olmuştur. Köyde suya koymuştum. Yaprak. Siningiye yaprağı bu arkadaşlar. Pembe katla açan. Bakın çok güzel yumru yaptı ve bebekler verdi. Bakın 3 tane bebeği var. Çok güzel yumrulu. Bundan bir tane daha elimde var arkadaşlar. Bu şekilde 40 TL'den satışım. Bakın çok güzel suda yumru yapıyor böyle, işte yapraktan da üretim oluyor diyorum ya hani, yapraktan üretim olan mesela yumrulu bitkiler yaprakları yumru yapıyor zamanla. Kökleniyor, saçaklanıyor böyle, sonradan da bebekler veriyor. O bebekler büyüdüğü zaman düşünün 3 tane bebek olacak. Büyüyecekler, fide olacaklar. Şöyle şunun yaprağının kenarı kurumuş, o sıkıntı değil. Sonuçta sağlıklı. Güzel yumrulu. Bunu göndereceğim. Şöyle mücevher orkidesi var. Bunu göndereceğim. Şöyle yerim olmadığı için buraya aldım. Her yerde toprak olmuş. Şöyle bakın yoncası var. Yonca bitti, elimde kalmadı. Son bir tane. Bir tane de melek kanadı var. Bunu göndereceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar inşallah gidecek. Hem de hoyası var. Şöyle hoya kestim. Bunu da bugün kestim. Şöyle bakın. Çok güzel hoya. Ben bunu arkadaşlar şimdi parlatacağım. Onu da göstereyim. Dün akşam eşim dışarı çıktığında şöyle aklıma geldi bir anda. Dedim şöyle yaprakları, hani bazılarını diyorum ya silin, temizleyin, benim zamanım yok. Şöyle bir şey aldım. Eşimden istedim, aldı. Böyle benim yakınımda çiçekçi var. Şöyle gösterebilirsem yaprak parlatıcı arkadaşlar. Hatta şunlar da kullandım bakın. Bunlar çok güzel parlıyor ya. Bunu da kullandım mesela. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Şöyle sıktım. İlk defa kullanıyorum. Şöyle çiçekleri sıkacağım ben bundan. Onu da göstereceğim. Bu şekilde. Hatta şuna sıkmak istiyorum. Şöyle birlikte bakalım. Değişimini göreceğiz. Çünkü biliyorsunuz çiçekçilerden böyle özellikle çiçek alırken böyle yaprakları parlak parlak oluyor ve çok güzel kokuyor arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Böyle hani kokulu silgiler vardır ya, onlar gibi kokuyor bu da. Şöyle şunu sıkayım. Önce çalkalamak gerekiyormuş.
Şöyle 30 metre mesafeden bak şöyle hafif bile sıksam farkı bakın göreceksiniz. Şöyle bakın. Çok güzel parladı. Şu alt şuna sıkamadım tabii ki altta kaldığı için. Şöyle bakın arkadaşlar. Muhteşem. Kokulu silgi gibi kokusu var. Önce biraz ağır bir koku, nasıl diyeyim, rahatsız edici ama şöyle uçtuktan sonra koku böyle çok hoş bir koku kalıyor. Kokulu silgi gibi. Bakın bu şekilde çok güzel oldu. Böyle göndereceğim. Hatta bu çiçeklere de sıkacağım arkadaşlar. Sizlere göndermeden önce böyle parlak parlak ellerinize ulaşsın. Böyle Meryem Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada begonyalarım var arkadaşlar. Şöyle son 3 tane var. Bakın bu çok büyük boyutta. 170, şunlar 150'lik. Kaçırmayın derim. Çok güzel. Bakın çiçekleri de çok farklı. Şöyle yeşil mercimek <laughs> taneleri gibi. Bu şekilde. Masa biraz çok karışık. Şöyle biraz birlikte yine sıkalım arkadaşlar. Bunlar da biliyorsunuz şöyle gidecek. Şunlara sıkayım biraz. Böyle parlak parlak gitsinler.
Anne, ne yapıyorsun?
Efendim anneciğim. Bunlara bak parlatıyorum şöyle. Bak. Çok güzel parladılar. Tamamdır. Bakın arkadaşlar. Muhteşem parladı. Şöyle göstereyim. Daha canlı, daha parlak duruyorlar. Mat durmuyorlar. Şöyle göstereyim bakın.
Tamamdır. Hepsine sıktım. Esmoş da merak etti. Tabii ki.
Ben de sıkabilir miyim?
Ama olmaz aşkım.
Ben de sıkmak istiyorum. Anne ben de sıkacağım.
Hı?
Hı?
Tam bir kere sık.
Tamam. Nerede sıkacağım?
Şöyle bas şuraya. Bas ama çok sert, sen sıkamazsın. Bozarsın ama bunun başını, tamam mı?
Aa,
Bozulur bak içine gir. Dur bir dakika. Bozulmasın. Kullanamayız, tamam.
ama ben yapabilir miyim?
Bitti. Ama sen yapamazsın. Parmağınla gücün yetmez. Şöyle bakın arkadaşlar.
Yapamıyorum.
Şuna pek gelmemiş gibi her yaprağına. Şöyle bakın, parlattım. Şunu. Bakın ne kadar güzel oldu. Bu Pink Prenses arkadaşlar. Böyle bundan isteyen varsa sipariş vereceğim. Aslında elimde kalmadı. 2 tane daha ekleteyim siparişime. Bundan da gelsin. Çok güzel bir tür. İnanın bitecek diye <laughs> korkuyorum. Çünkü bu fiyata yok yani. 200 TL'ye normalde bunun fiyatları 350 TL arkadaşlar piyasada, öyle diyeyim. Şöyle bittiği zaman yani bu fiyata devam olmayacak zaten. Bakın muhteşem.
Ne yiyorsun?
Böyle arkadaşlar. Bunları da sıkacağım. Kendi çiçeklerime de sıkacağım tabii ki. Şöyle güzel güzel parlasınlar yaprakları. Şunların da satışını yaptım. Dediğim gibi sadece bunlar kaldı elimde. Şunları ayırmıştım. Onları hepsini ayarlayacağım. Şu kargolarım paketlerini bir hazırlayayım. Onları hazırlamak istiyorum. Aslında bir hafta daha almak istiyorum. Çünkü inanın yetmiyor. Yerim yok. Bakın masa tamamen dolu. Hem karışık. Burası da dolu. Yetmedi rafım. Çünkü yenilerine yani yeni gelen çiçekleri bekleyen arkadaşlar var. O yüzden bekletiyorum.
Bakın çok güzel. Bunlar Ayşe Hanım'ın ödemesini yaptı. Yeni gelenleri bekliyor kendisi. Şöyle bunları ayırdım kendisine.
Hı?
Bakın tomurcuğuna.
Ben çekiyor.
Şöyle istediklerinizi ayırıyorum arkadaşlar.
Başladı.
Yani en güzellerini seçerek veya sizlerin seçtiklerinizi ayırıyorum.
Hani sana
Şöyle kırmızı yapraklı. Bakın ne kadar güzel oldu. Harika durdu. Hani çok fazla aşırı sıkmamak gerekiyor. Şöyle hafiften. Bu da uzun süre, yani en az bir ay, iki ay herhalde şöyle parlaklığını korur diye düşünüyorum. Üstünde yazıyor ayda bir defa kullanın diye. Bakın benim çiçeklerim şu anda parlak değil, mat, ama bunları da sıkacağım. Şöyle alan arkadaşların da çiçeklerini de böyle sıkıp o şekilde gönderim yapacağım. Böyle arkadaşlar, bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Medine gülü isteyen arkadaşlar varsa 450 TL'den satışım olacak ama istek üzerine sipariş vereceğim. Biliyorsunuz biraz büyük boyutta oluyor. O yüzden yerim yok. Yani isteyen arkadaşlar varsa bana dönüş yapabilir. Buradan söyleyeyim. Böyle arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Çiçek.